Ay Allah'ım Allah'ım ya ne güldüm ya. <laughs>
Kızım hadi güldün anladık. Çek de şunu bitsin bu işkence yeter ya.
Ay tamam Kubat'ım sakin ol. Arabada benzin var mı?
Var var.
Heh iyi.
Ne yapacaksın kız arabayı?
E arabayla çekeceğim Kubat'ı.
Kızım ne arabası? Deli misin sen? Bir de çekici çağırsaydın bari. Çeksene böyle ya.
Aa istemiyorsan bak çekmeyeyim yani. Git dişçiye yani.
Tamam tamam çek ama yavaş çek.
<laughs> Tamam tamam bana güvenebilirsin koçum. Yavaş çekeceğim Kubat'ım.
Tamam hadi göreyim seni.
Tamam.
Emniyet kemerini takmayı unutma.
Vallahi konuşursan böyle çenen de çıkar dingil. O yüzden sus.
Tamam.
Gidiyorum.
Çok hızlı sürme bak.
Ya biliyorsun Kubat'ım ben zaten yavaş kullanıyorum arabayı.
Tamam birinci viteste kullan.
Yani. Tamam.
Hadi kaza mübarek olsun.
Allah'ım hiç bitmesin bu.
Ah, yavaş ol be kızım. Çiğ köfte yoğurur gibi. Aman Allah'ım. Hem de Urfa usulü böyle. Of.
Affedersin Erol abi.
İntikam alır gibi bir halim var yani.
Estağfurullah, affedersin Erol abi.
Estağfurullah, affedersinden de başka bir cümle bildiğin yok. Ah! Ne cadılık yapıyorsun?
Affedersin Erol abicim.
Hep onlar da aynı şeyi öğretmişsin. Affedersin, affedersin, pardon, pardon.
Erol. Suyun ısındı.
Tehdit mi ediyorsun?
E hani ayaklarını yıkayacaktım ya.
Ben vazgeçtim. Sen git kendi ayaklarını yıka, ayakcıklarını. Bu kıyamı da unutma. Ha? Evet, devam. Masaj, masaj, masaj. Masajlardan beş bin pasaj. Hadi bakalım. Oh. Ah.
Oh, Allah razı olsun.
Aa, kız Erol abi. Sen değil misin o?
Ha?
Bak bak bak.
Eyvah. Ölmüş olmayayım sakın.
Kız, o biş aç bakayım şunun sesini.
Ee, açamam, ne oldu? Ne diyorsun Erol amca?
Ee,
Sus! Açsana kızım.
Ee, Hey yeter be, açsana lan!
Hadi bakalım neyse halimiz çıksın falimiz.
Soğuk havaların devam ettiği şu günlerde sıcacık bir haberle karşınızdayız. Büyük usta, duayen sanatçı Erol Büyükburç uzun bir aradan sonra yeni bir konserle karşınıza çıkıyor. Konser biletleri satışa çıktığı gün tükendi. Yarın yapılacak olan konseri yaklaşık beş bin kişinin izlemesi tahmin ediliyor. Şimdi hava durumu.
Erol abi kız, yarın konserin mi vardı?
Arada bir <laughs> lazım tabii. <laughs>
Aşk olsun. Bize niye söylemedin ayol?
Sana hesap mı vereceğim ya? Allah Allah.
Ya Erol abi ya, bizi götürmeyecek misin konsere?
Nasıl yani götürmek?
Yani şöyle ki, hani beleşe diyorum arka kapıdan seninle gireriz sanatçı kapısından.
Nasıl?
Beleş mi?
He, beleş.
E herhalde yani o kadar manikür yapıyoruz. Bir de para mı vereceğiz konsere?
İstesek de alamayız kızım. Bütün biletler tükenmiş.
Ya Erol, canım arkadaşım lütfen. Erol'cum.
Yalvarırım lütfen.
Erol, bak bir daha yıkamam ayaklarını.
Tamam tamam. Hepinizi ayarlarız bir şeyler.
Erol!
Uzak dur benden Aslan, uzak dur.
Meyveşciğim bir şey izah edeceğim yavrum. Uzak dur uzak dur deyip durma.
Hayatım dinlemek istemiyorum ya, istemiyorum.
Yavrum bir dinle öyle git ne diyeceksen de ondan sonra çıkayım hayatımdan.
Aslan sus! Sus, peşimden gelme lütfen, peşimden gelme.
Hayatım bir şey anlatıyorum bak.
Sus! Of, of!
Gözünü seveyim dedim ya.
İmdat!
Sus kız sus, ne yapıyorsun? Çocuklar yanlış anlayacak.
Kubat'ım bir şey diyeceğim ama kızma, tamam mı?
Ah, niye geçmedi lan bu diş hala? Bak Nihale, yanlış dişi çektim deme, çok fena küserim ha.
Ay Kubat'ım vallahi da billahi da yanlış dişi çekmişim. Ama bak bu da çürükmüş, çekilmiş oldu yani.
Nihale bittin sen, öldün sen reklamlardan sonra. Amanın.
Şimdi kesin doğru dişi çekeceğim yani.
Ben buradan bir kalkayım, sana diş çekmeyi öğreteceğim, merak etme.
Dur dur kalkma sen, şu ağrıyan dişini çekeyim, her şeyi halledeceğiz, tamam mı?
Yok canım yok, yemezler, istemem.
Eh madem bekleyelim, kendisi düşsün yani Kubat Efendi. Çekeyim mi?
Çek hadi lan çek. Çek tamam çek.
Ay Allah'ım Allah'ım. Vallahi kız bu kadar eğleneceğimi hiç tahmin etmiyordum. <laughs>
Ah.
Dur bağlıyorum, aç bakayım.
Ah.
Anam sende de ne kadar çürük diş varmış kardeşim. Ay hangisi acıyor acaba, şu mu?
Aa, bak bu sefer doğru düşecek ha.
Şu mu?
Vallahi doğru düşecek gebersen ha.
Ee, doğru dişi çekemezsem ne demişler? Allah'ın hakkı üçtür be Kubat'ım. <laughs> Dur bağlıyorum. Şey herhalde şu mu? Acıyor mu? Heh, tamam, bastırınca acıyor mu?
Ya.
Tamam o zaman dur.
Erol'cüğüm, sütünü getirdim.
Pardon?
E, sütünüzü getirdim Erol Bey.
Koy şuraya, tamam.
Peki Erol Bey.
Çek, çek, çek. Orada ne duruyorsun öyle? Senin odan yok mu?
Hiç, televizyona bakıyorum.
Senin odanda televizyon yok mu?
Var.
Öyleyse hemen marş marş. Hadi odana. Tamam mı? Hadi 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 hadi.
E, eğer rahatsız ettiysem gidebilirim.
Rahatsız etmeden git de bir şeye benzesin bari.
Tamam, o zaman bana müsaade.
Güle güle hadi. Hadi hadi hadi. Güle güle.
Bir şey lazım olursa ben buradayım, yani seslenebilirsiniz.
Aslan. Aslan.
Hah.
Başım büyük belada.
Başım büyük belada tabii babacığım.
Ha?
Eğer popomdan elini çekmezsen harbiden belaya girecek başın. Hayırdır ya?
Ya bırak şimdi popoyu mopoyu. Başım büyük belada.
O ne demek aga? Ne belası?
Yarın konserim varmış benim.
Konser mi?
Erol Büyükburç konseri yani.
İyi de aga sen gerçek Erol Büyükburç değilsin ki, niye telaş yapıyorsun? Gözünü seveyim şu elini çek. Ben telaş yapıyorum ya.
Kendim için değil, sizinkiler için şey ettim, anladın mı? Konsere bilet ayarlamak lazım.
Ee, boş ver be abiciğim. Sen nasılsa evine dönmüyor musun? Ne yapacaksın konseri monseri? Hadi ya yedik yuttuk öyle zannedelim. Boş ver hadi. Haydi gençlik yat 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 boş ver abi.
Söz vermiş bulundum çocuklara. Benim bir sahtekar olduğumu düşünmelerini istemiyorum ondan.
İyi de abiciğim bak gece gece o elinle kolunla oynuyorsun. Kumanda bir yerime değecek. Gözünü seveyim. Sen sahtekarsın işte. Sen gerçek Erol Büyükburç değilsin.
Ya, ya öyle diyorsun ama benim bir sahtekar olduğumu istemiyorum ya arkadaşlarım böyle bilmesini.
Bırak bu işleri ya. Arkadaş gerçek Erol Büyükburç olsan gerçekten bu kadar uğraşmazdım yani.
Gerçek Erol Büyükburç olsam benim burada ne işim var? Ha?
Bana mı soruyorsun babacığım? Gözünü seveyim şu elini çek ya. Vallahi acayip bir adama denk geldim ben ya. Bir dakika abi bir dakika tamam çözeceğiz işini. Alo Hakkı, ne haber? Aslan ben, müsait misin kardeş?
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.